Bugün Minecraft çekiyorum. Çok uzun süredir Minecraft serisi gelmiyor. Çünkü hafta içleri annem tableti yasakladı. Hangi biz nerede kalmıştık arkadaşlar ya? He, burada sanırım. Yok, burası da değil. Burası değil. Özür dilerim arkadaşlar. Şimdi burası sanırım. Evet. Burası da değil. Ha, burası da değil. Nasıl iş bu? Nereydim ben? Burası da değil. Bir dakika arkadaşlar, ben o bölümü bulup geri dönüyorum. Hemen. Arkadaşlar Allah'a şükür yerimizi bulduk. En son ev yapıyorduk. Ben evi bitirdim. Böyle bir şey oldu. Zaten çok bir şey yapmayacaktım. Sen öl. Sen öl. Sen öl. Ölmüyor. Öldü. Zehirlenmek istiyorum. Aa, doyurdu valla. Ben kapı yapmadım zannettim. Aa, zehirlendim. Buna bakayım. Adamda ne var? Kürek var. Senin amacın ne? Sorabilir miyim lütfen? Siz neyin hesabını yapıyorsunuz? Sen kimsin lan, sen kimsin? Ne çıktı? Kürek de çıkmadı hayırsızdan. Vay hayırsız ya.
Hayırsız. Var bir kürek çıksaydı. Çok güzel olurdu. Arkadaşlar bu bölümde anne bir dakika. Ev. Heh, tamam. Koç sen yıkılmamışsın. Koç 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 koç. Arkadaşlar bu bölümde işte tahta toplayacağız. Sandık yapacağız. Yani crafting yok. O crafting table şey ne? Crafting table yapalım biz şimdi. Koyalım. Arkadaşlar oyunlar gitti ya. Kılıç falan yapmıştık. Bir tane sandık. Bir dakika. Çubuk yapalım. Çubuğumuz yok. Hiç kalmadı değil mi? Şimdi çubukla gidelim bir. Çubuk. Çubukla daha hızlı kırılıyor ya. Benim çubuk dediğim de başka bir şey. Abi ya. Şöyle ilk önce şunlardan çevirip çevirip arkadaşlar şimdi balta. Arkadaşlar ses duyabilirsiniz. Babamın sesi o. Özür dilerim. Oo, şundan yapayım ben ya. Ben niye bundan yapmışım ki?
O üç tane verdi. Çok iyi. Çok güzel bu. Daha iyi. Evet arkadaşlar. Ben şunu koyayım bir de. Gereksiz eşyaları. Gereksiz, gereksiz. Gerekli. Bir alayım şunu da. Şöyle. Şunu şuraya. Şunu şuraya şuraya almayı. Şimdi, şimdi güzel. Biz şimdi gidelim. Arkadaşlar kapı çaldı. Çok özür dilerim. Arkadaşlar misafirimiz geldi. Ben çok özür dilerim. Videoyu burada kesmek zorunda kalıyorum. Ne yapalım? <laughs> Sonra yine aynı yerden, aynı buradan başlıyoruz arkadaşlar. Bu Minecraft serisinden daha çok gelmesini isterseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi. Oyunsuz kalmayın.